Değerli KG TV izleyicileri, bu hafta yine ben kazandım. Gerçi son haftalarda bir ben bir Onur kazanıyor ama bence en büyük özelliğimiz artık çok fazla skor biliyoruz. Çünkü bu hafta da ben 10'a 8 kazandım. Tutturamayanların 32. haftasında ben 10, Onur 8, yapay zeka bu hafta bayağı kötüydü. 3 puan falan topladı sanırım. Bayağı altımızda kaldı. Ya bu hafta bayağı tokatladık açıkçası onu. Önümüzdeki haftaki tahminlerine ben biraz baktım. Önümüzdeki hafta tahminleri daha iyi. Birazdan onları da konuşacağız. Şimdi Onur Bey'in yorumlarını sormadan hedefimiz 1000 abone. Kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi Onur Bey'den yorumlarını alalım.
Vallahi dediğin gibi son haftalarda daha güzel bir mücadele oluyor. Keşke sezon başından beri böyle olsaydı ama sezon ilerlemeye başladıkça biz de takımları daha iyi tanımaya başladığımız için böyle sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bu hafta ben zaten iki tane maçı bildim. Galatasaray ile Kasımpaşa Sivasspor maçını bildim. Diğer maçlardan hep skorlarını yani kazananı bildim ama hep bir puan topladığım için oradan kaybettim. Sen 3 maç bildin değil mi bu hafta?
Sanırım ben de 2 maç bildim. Ben zaten Fener'le Galatasaray'ı bildim. 4 tane de direkt normal maç bildim diye biliyorum.
Skorlardan kazandın yani, anladım. Böyle rekabet içerisine geçmesi daha güzel. Yani böyle yüksek farklar olmasındansa böyle iki farklar falan daha keyifli. Ama bu hafta yapay zeka bayağı kötüydü. İki tane maç bildi mi yoksa 2 puan mı aldı sadece?
Yanlış bilmiyorsam 3 puan aldı. O da Galatasaray'la Fenerbahçe olması lazım. Yani diğer hiçbir maçta nasıl biteceğini bile bilemedi.
Yapay zekaya geçen hafta çok yükseldik ama işte onda adı üstüne yapay zeka olduğu için bu hafta 2 tane bildi. Bakalım bu hafta kaç tane tutacağız göreceğiz.
Geçen hafta zaten açıkçası yapay zekada şöyle bir durum oldu. Maçların skorlarını ben bayağı komutlarla yolladım ama bayağı uğraştırdı yani. Başta anlamadı filan dedi, ben bunu yapamam. Dedim neyi yapamıyorsun? <laughs>
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslan oğlum.
En son bayağı uğraşarak gönderdim ama bu hafta ilk hafta gönderdiğim komutla gönderdim. Ya ilk hafta 11 puan falan toplamıştı. İkimiz de geçmişti. Bu hafta da o komutlarla gönderdim ve harbiden skor tahminlerine biraz baktım. Benim tahminlerime yakın. Benim tahminlerim de zaten çok güzel oluyor genelde. Başka da diyeceğim bir şey yok. Bu hafta da mutluyuz ama artık hani bir seri daha başlatmak istiyorum. Ben dümdüz kazanınca çok tadı olmuyor. İnşallah kötü şeker yer artık. Beklentimiz o. Şimdi biz çarkımızı çevirelim. Yine ben çevireceğim ben kazandığım için. Sonrasında Onur Bey şekerini yesin, skor tahminlerimize geçelim. Değerli izleyicilerimiz, ben çarkımızı çevirmek için şekerimizin başına geldim. Çok güneşli bir hava var, çok sıcak bir hava var. Hemen çevireyim, güneş tam arkadan vuruyor zaten bana. Yine ben bir tahmin yapacağım çünkü bayağıdır bunu tutturuyorum. Bu hafta ne gelecek? Sümük gelecek, yani yeşil. Çeviriyorum. Çok dönmedi. Ya yağlı mısır ya da çürük yumurta. Şuna benziyor gibi bir vibe aldım. Şöyle göstereyim kameramıza. Harbiden en çok benzeyen de bu açıkçası. Çünkü üstünde görüyorsunuz sarı sarı noktalar var. Ondan dolayı bunu seçtim. Ya yağlı mısır ya da çürük yumurta yiyecek Onur. Şimdi ben burayı toplayayım, tekrardan normal ekranımıza geçelim. Sonrasında da skor tahminleri. Şekerimizi çektik. Onur'a ya çürük yumurta ya da mısırla yağlı mısır gelecek. Ulan onu da bir söyleyemedim. Onur kameramıza göstersin.
Bu hafta tahmini tutturamadım, ben yeşil bekliyordum. Şimdi Onur Bey yesin, afiyet olsun Onur Bey.
Teşekkür ediyorum.
Tadını anlayamazsa bilin ki kötüdür.
Güzel ya. Pardon.
Mısır mı?
Hı hı. Hatta böyle karamelli mısır mı? Öyle bir şeydi galiba. Böyle tatlı bir tadı var.
Yumurta değil yani.
Hı.
Yumurta olsa zaten anlaşılırdı.
Güzel ya. Bu hafta da yine temiz çektik. Ama yani hani biz bu şeker kaç aydır yiyoruz tahmin olarak?
Sanırım Kasım'dan beri yiyoruz. 11. hafta falan başladık. Lig Ağustos'ta başladı. Kasım'a falan denk geliyor sanırım.
Yani 5 aydan fazla herhalde. Ya 5 aydır fazla yiyoruz, hala kötüler gelmedi.
Hı hı.
Nasıl bereketli bir şekerse artık. Hani hiç kötüleri çok nadir yedik. Bilmiyorum yani. Bakalım ne zaman emellerimize ulaşacağız, kötü ceza çekeceğiz ama göreceğiz hep birlikte.
Biz aslında toplam şimdiye kadar 25 hafta falan geçti. Birkaç tane de videoda yedik yani. Toplam 30 tane falan şeker yedik. Bunların 20'si falan büyük ihtimal iyi denk gelmiştir. Bence düşük bir oran şeker yapıyorsunuz. Ceza çekeceğiz ya. Biraz kötü yapın ya. Neyse. Skor tahminlerimize geçelim yavaştan istiyorsan.
Ben yine klişe şıklatmamızı yapalım. Şimdi sizleri Süper Lig'in 33. haftasının skor tahminlerle baş başa bırakıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi Süper Lig'in 33. haftasının skor tahminleri için sizlerle birlikteyiz. Ben, Onur ve ChatGPT skor tahminleri yapacağız. Şimdi skor tahminlerimize geçelim. İlk maçımızla başlayalım. Beşiktaş Hatayspor.
Ben maçın 2-2'lik skorla beraberlikle biteceğini düşünüyorum.
İlginç ama tutarsa cidden yankı getirecek bir tahmin. Ben 2-1'lik Beşiktaş galibiyeti dedim. Bakalım ChatGPT ne demiş?
İlk olarak Beşiktaş Hatayspor maçıyla başlıyoruz. Beşiktaş iç sahada taraftar desteğiyle çok daha baskılı oynuyor. Hatayspor ise deplasmanlarda savunma zafiyetleri yaşıyor ve özellikle organize ataklara karşı kırılgan. Beşiktaş'ın kadro kalitesi ve hücum opsiyonları bu maçta fark yaratır. Tahmin Beşiktaş 2-0 Hatayspor.
Bir diğer maçımıza geçelim. Sivasspor Antalyaspor. İki kırmızı beyazlı ekibin mücadelesi.
Açıkçası ben bu maçta Sivasspor'u daha önde görüyorum. Maçın 2-1'lik skorla Sivasspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. İç saha faktöründen dolayı.
Ben Antalyaspor formda olduğu ve Sivasspor biraz düştü olduğu için bir birlik beraberlik dedim. Antalya'nın sahasında olsa Antalya kazanır derdim ama şimdi Sivasspor iç sahada biraz daha iyi. Ondan dolayı 1-1 dedim. Şimdi ChatGPT'nin yorumuna bakalım. O ne demiş?
Kısa ve net geçiyorum. Tahmin 1-1 beraberlik. İki takım da denk güçte dengeli bir maç olur.
O da benimle aynı düşünmüş. Bir diğer maçımız Bodrumspor Samsunspor.
Samsunspor'un son haftalarda düşüşte olduğunu gördüğümüzde ve Bodrumspor'un da iç sahada tehlikeli olduğunu ele aldığımızda ben maçın 1-0'lık skorla Bodrumspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de seninle aynı düşündüm çünkü Samsunspor çok uzun süredir düşüşte ve daha dün Alanyaspor'a 1-0 mağlup oldu. Bu maçın da o maça benzer bir şekilde biteceğini ve Bodrumspor'un 1-0 kazanacağını düşünüyorum. Şimdi ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Bodrum FK Samsunspor. Tahmin 1-2 Samsunspor. Samsunspor hücumda daha etkili, deplasmanda sürpriz yapar.
Samsunspor'a 2-1 galibiyet demiş. O da ikimizden de farklı düşünmüş. Ve Gaziantep Fenerbahçe.
Ben bu maçın 3-1'lik skorla Fenerbahçe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Fenerbahçe her ne kadar iç sahada 3-3 berabere kalsa da Bu tamamen hoca ile alakalı bir şey. Yani Fenerbahçe oyun olarak kendini sahaya verirse galibiyet alabilir. Ben de o maçı bu maç olarak görüyorum. 3-1'lik skorla Fenerbahçe galibiyeti diyorum.
Ben de Fenerbahçe galibiyeti düşündüm ama Antep iç sahasında çok iyi. Zaten sanırım iç sahada aldığı puanlarla Avrupa potasına bayağı yaklaştı. Ancak bu maç bazı önemli futbolcular eksik. Ondan dolayı ben 2-1'lik Fenerbahçe galibiyeti dedim. Bir de ChatGPT'den yorum alalım bakalım. O ne düşünmüş?
Bu maç biraz detay ister. Tahmin 3. Gaziantep 1-3.
Burada biraz dedikleri anlaşılmadı. Ondan dolayı Fenerbahçe'ye 3-1 galibiyet demiş. ChatGPT'nin dediğinde ben özet geçeyim. Diğer maçımız Konyaspor Adana Demirspor.
Adana Demirspor zaten küme düştüğü kesinleşti haftalar önce. Konyaspor'un da Adana Demirspor'a nazaran daha iyi olduğu zaten açık. O yüzden ben bu maçın 2-0'lık skorla Konyaspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben bu maça 1-0 Konyaspor galibiyeti dedim. Her ne kadar Adana Demirspor biraz daha alt kalibre bir takım olsa da ama küme düşmesine rağmen hala istekli bir oyun oynuyor. Zaten geçen hafta Trabzonspor karşısında da bayağı direndi. Ona rağmen 1-0 mağlup oldu. Ama Konyaspor da içerideki her maçını 1-0 kazanıyor. Ondan dolayı 1-0 Konyaspor dedim ama içimden gelen bir his bu maçın bol gollü geçeceğini söylüyor. Şimdi ChatGPT'nin yorumuna bakalım.
Konyaspor, Adana Demirspor. Tahmin 1-1 beraberlik. İki takım da istikrarsız, dengeli bir karşılaşma olur.
Bir diğer maçımız Trabzonspor Alanyaspor.
Ben bu maçın 2-1'lik skorla Trabzonspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben bu maça 1-1'lik beraberlik dedim çünkü Trabzonspor'da Fatih Tekke daha tam sistemini oturtamadı. Alanyaspor da yeni hocasıyla geçen hafta kazandı ve bence küme hattından çıkmak için bu maçta elinden geleni yapacaktır ve en azından bir puan alacaktır diyorum. Hatta Alanya galibiyetinde düşündüm de şimdi iç saha faktörü, ondan dolayı 1-1 dedim. ChatGPT ne demiş? Bir de onun yorumuna bakalım.
Trabzonspor, Alanyaspor. Tahmin 2-0. Yorum. Trabzon iç sahada çok baskılı, Alanyaspor direnemez.
O da 2-0'lık Trabzonspor galibiyeti demiş. Haftanın El Kümesikosu Kayserispor Rizespor.
Ben bu maçın bol gollü geçeceğini düşünüyorum. İki takımın da küme hattında olduğu için. Ama ben Kayseri'yi önde görüyorum. Maçın 3-2'lik skorla Kayserispor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben 1-1 diyorum. Niye 1-1 dediğimi tarihçi agalar anladı. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Kayserispor, Rizespor 1-1 beraberlik. İki takım da istikrarsız, puanları paylaşırlar.
1-1'lik beraberlik demiş. Eyüpspor Galatasaray.
Valla Galatasaray Fenerbahçe'nin puan kaybetmesiyle şampiyonluk ihtimalini daha da arttırdı. En son Eyüpspor'la iç sahada berabere kalmıştı ama Eyüpspor da son zamanlarda bayağı formsuz. Galatasaray'da tam tersi yönde iyi gidiyor. Ben bu maçın 2-1'lik skorla Galatasaray galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de seninle aynı düşündüm. Çünkü Galatasaray'a bir gol yeme payı verdim. Özellikle sahada gol yemiyor ancak deplasmanda böyle değil Galatasaray. Eyüpspor zaten geçen hafta da Rizespor'a yenildi. Avrupa hattının dışına çıkmak üzere. Tek şansı diğer takımlar da kötü gidiyor. 2-1'lik Galatasaray galibiyeti dedim. Şimdi bir de ChatGPT'nin yorumuna bakalım.
Eyüpspor, Galatasaray. Tarih 27 Nisan 2025 Pazar. Tahmin.
Tahmini yine söylemedi. Sayıyla yazdığı zaman söylemiyor. O 2-0'lık Galatasaray galibiyeti demiş. Galatasaray'a gol yeme payı vermemiş.
2-0 Galatasaray galibiyeti demiş. Bir diğer maçımız Göztepe Başakşehir, son maçımız bu aynı zamanda.
Ben maça 1-1'lik skorla beraberlik diyorum ya.
Ben bu maça Başakşehir galibiyeti dedim çünkü Başakşehir son haftalarda formda ve Avrupa potasıyla arasındaki 10 puan farkını 3 puana kadar düşürdü. Göztepe de zaten çok uzun süredir kazanamıyor. Kötü bir gidişat var. 1-0'lık Başakşehir galibiyeti dedim. Şimdi son olarak ChatGPT'nin yorumuna bakalım.
Göztepe Başakşehir, tahmin 1-1, beraberlik. Dengeli ve düşük tempolu bir maç bekleniyor.
Son olarak sana bu hafta kaç gol atılır onu soralım.
Bu hafta Süper Lig'de toplam skorlarımın da toplamını saydım. 27 tane gol atılır diyorum ben.
Ben saymadım ama bu hafta çok bol gollü bir hafta izleyeceğiz diye düşünüyorum. Ben düz 34 diyeyim. Onur, sana skor tahmini için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kapanışı da yapayım. Değerli KG TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Siz de skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hedefimiz 1000 abone, sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.